Şimdi diyorlar ki Suriye'ye operasyon yapacağız. Tamam ama bu operasyonun gerekçeleri nedir? Kapsamı nedir? Süresi nedir? Güvenlik birimlerinin başındaki iki üç kişidir zaten bu. Görevlendirin. Gelsinler bizlere anlatsınlar. Ben sekiz yıl bu ülkenin Milli Güvenlik Kurulu'nda bulunmuş, Milli Güvenlik Kurulu üyesi olmuş bir insanım. Yani devlet sırrı nedir? Askeri hassasiyet nedir? Dış güvenlik nedir? Bilirim yani. Ama biz emin değiliz. Teknik olarak gelsinler bize gerekçelerini anlatsınlar. Operasyonun askeri detaylarını da merak etmeyin. Sayın Erdoğan en büyük hatası ne oldu biliyor musunuz? Tel Rıfat dedi, Menbiç dedi, hedef gösterdi. Olası operasyonun sürpriz etkisini sıfırladı ve karşı tarafı uyandırdı. Böyle derseniz karşı taraf hazırlığını yapar. Operasyonun başarı ihtimalini düşürür. Askerlerimizin hayatını daha çok riske atmış olursunuz. Tamam, Suriye'de bir operasyon gerekiyor deyin de niye detay veriyorsunuz ki? Niye nokta atış hedefler veriyorsunuz? E üç aydır söylüyor, yapamıyordu işte, ne oldu?
Evet.
Yani bu ülkenin gerçekten dış güvenlik meselesi de girişi bitir. Yok iç siyasette sorunları örtmek için yapıyorsan büyük ayıp. Ama gidip de böyle önce ilan edip sonra Rusların alan açmaması sebebiyle bu operasyonu yapamamış duruma düşmek bu ülkeyi zayıflatır tabii. Yani gidip bir ülkeden izin almak zorunda kalan, onun izin için o ülkenin peşinde koşmak zorunda kalan bir ülke haline düşürüyorlar. Bir gece ansızın gelebilirim, bir gece ansızın gelebilirim diye bir gece ansızın gelinmez. Konuşmadan bir gece ansızın gelinir yani. O ansızın olur. <laughs>
Deva, Demokrasi ve Atılım Partisi.